Abes-i örfiye diye dört tane kavramdan bahsediyoruz. Temel olarak abes ve cehaletten bahsediyoruz. Bunları adım adım biraz inceleyeceğiz. Şimdi alimlerimiz diyorlar ki kişinin herhangi bir ilme dair bir duyumunun veya bilgisinin olmaması çok normal. Mesela diyelim ki biz buraya gelmeden önce, bu ilimlere başlamadan önce, nahve, sarfa, hadise, işte fıkha başlamadan önce belki bazılarımız fıkıh kelimesini bile duymamıştı. Hadis, hadis usulü kelimelerini bile duymadı. Veyahut da işte İslami ilimlere başlamadan önce. Burası değil de diyelim ki medreseye veyahut da İslami ilimlere başlamadan evvel bu kelimeleri hiç duymamış olmamız muhtemel mi? Muhtemel. Bu kelimeleri hiç duymayan ve duymadığı halde bu işlere başlayan, ilme başlamaya çalışan, başladıktan sonra artık bu kelimeleri işte ne olduğunu, nelerden bahsettiğini anlayan kişiye ve o hale, o hastalığa biz ne diyoruz? Hastalık demeyelim de o duruma biz ne diyoruz arkadaşlar? Cehaletin mahz, yalın cehalet. Yani ilgili ilme dair hiçbir bilgi yok, bilgisi yok, hiçbir fikri yok, hiçbir kanaati